Fethetti yaşasın.
30 Ağustos Zafer Bayramımız hepimiz için, aziz milletimiz için, şerefli Türk milleti için kutlu olsun. Ağustos ayı Türk milletinin ebedi tarihinde zaferler ayıdır. Zafersiz Ağustos ayımız yok. Allah'ın izniyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin Anadolu'da ebedi varlığının muhafazası noktasında da bu Ağustos ayı müjdelerle gelecek Allah'ın izniyle. Nihayetinde huzura, mutluluğa, refaha kavuşacağız. Allah'ın izniyle Ereğli Belediyesi çalışmaya, hizmet üretmeye devam edecek. Allah biliyor, reklama gerek yok. Halk biliyor, anlatmaya gerek yok. Biz varlığımızı, Türk varlığını armağan edeli 64 yıl geçti. 64 birli yıllık vakfedilmiş bir ömürde hizmet etme şerefimizi yaşıyoruz. Talebelik yıllarımız dahil. Sevgili hemşerilerim, sizleri seviyoruz. Çocuklarımızı, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızı ve gençlerimizi çok seviyoruz.
İşte varlığımızı, Türk varlığına armağan etmenin doğal bir sonucu da onların 600 küsür tane gencimizin, kardeşimizin sünnetine vesile olmak. 30 Ağustos Zafer Bayramımızda onların da sünnet şölenini bu vesileyle yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biz Allah'tan niyazımız o. Açı açığı olmayan, işsizi olmayan, mert, namerde değil, merde dahi muhtaç olmayan insanların yaşadığı bir şehri inşa etme çaba ve gayreti içerisindeyiz. Bunu da Allah'ın izniyle başaracağız. Alınan çok mesafeler var. Yarınlarda fotoğraf önünüze gördüğümüzde, koyduğumuzda onu da sevgili hemşerilerim, sevgili kardeşlerim, hepiniz göreceksiniz. Ereğli de inşallah bu süreçte vilayet olacak. Beka derdi olmayacak ülkemin gayrı. Beka endişesi yaşamayacağız. Varlığımız Türk varlığına armağan olmaya devam edecek. Anlam kazanmaya devam edecek. İnşallah hep beraber başarmanın da onurunu ve şerefini yaşayacağız. Ayrımız gayrımız yok. Birlik ve beraberliğin rahmete vesile olduğunu hepimiz biliyoruz. Biz rahmete talibiz. Onun için Rabbül Alemin bizimle. Allah bizimleyse gerisi ne gam. Sizleri seviyoruz, sayıyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ederken 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı, Büyük Taarruz'un 100. Yıl dönümünü ve Zafer Bayramımızı, Malazgirt'ten bu yana gelen bütün zafer bayramlarımızı kutluyorum. Ve nihayetinde 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın inşasını gazasıyla, samimi çaba ve gayretiyle, hatta şehadetleriyle çoğu, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun silah arkadaşlarını, yol arkadaşlarını, rahmeti Rahman'a kavuşan bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Allah nur içinde yatırsın, rahmetini esirgemesin onlardan. Sizleri seviyorum, sizlere saygı sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ederken ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.
Yüreğine sağlık Hüseyin Oprukçu. Bayraklar.